Merhaba, videoma hoşgeldiniz. Bugün Balıkesir'de son birkaç günüm çarşıya gidip alınması gereken şeyler vardı. Ben dedim ki bir video başlatayım. Umarım keyifle izlersiniz. Hava da çok sıcak. Hemen en kısa zamanda halledip geleceğim. Ne kadar çiçekler çok tatlı değil mi?
Why do I make things complicated? Why do I lose all my control? I keep on letting my bad habits make us both come crashing to the floor. Something to save us, close but we're strangers. Feel like we're far apart.
Şimdi AVM'ye geldim.
Stripping down middle.
Çarşıdaki birkaç işimi hallettim. AVM'den bakmam gereken birkaç bir şey vardı. Onlara bakacağım. Daha sonra eve gidip size aldıklarımı göstereceğim.
Bir şey alamadık.
He.
İkinize yarayacak bir şey aldık. Hem babalar günü hediyesi hem anneler günü hediyesi bakalım ama babama vereceğim.
İyi hadi gel.
Hadi bakalım beğenecek misiniz?
Bakalım beğenecek mi?
Babama vereceğim. Babam açacak bakalım beğenecek mi? Aç bakalım baba. Babalar günün kutlu olsun.
Aç bakalım aç hadi aç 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 bakma bana. Neye bakıyorsun?
<laughs>
Hep sana hediye geliyor diyor.
Aç. Hediye sana geldi.
Sana gelmiş ya.
Ne ver sana ne verdiler sana geldi ya.
Hediye ikinize.
İkinize. İkinizin de işine yarayacak.
Öyle mi?
Tabii.
İkinize de yarayacak bir şey.
Karar verdik.
Ceyran'ın işi mi?
Bilmiyorum.
Ben kaldı
Ceyran'ı ceyzi mi?
Bilmiyorum artık bakalım açacağım bakacağım.
Sürpriz yumurtadan ne çıkacak bakalım.
Çabuk açtım vereyim.
Boş ver bu daha da 2 saat açamayacak. Merak ettik kaldık.
Ne merak ediyorum.
Ne bileyim merak.
Eve gelmiş karşı <laughs> geri gidecek yer yok ya.
İkimizin içine de yarayacaksa kahve.
Al.
Aldım.
Teşekkür ederiz.
Açın canım başka. Beğeneceğiniz beğenmeyeceğiniz
Ne zahmet ettin zor.
Ne gerek vardı kızım, sağ ol, teşekkür
zahmet olur mu?
Nasıl? Hep kahve içiyoruz ya.
ederiz. Allah kabul etsin. Allah daha çok versin.
En sevdiği şey annem yapacak beraber içeceğiz.
Zaten var başlıyoruz da. Yalnız dünya parasıdır o.
Deneyeceğiz bakalım. Güzel yapıyor mu yapmıyor mu diye.
Şimdi deneyeceğiz.
Senin Allah.
Şimdi deneme vakti.
Sağ ol, Allah kabul etsin. Hadi yavrum kahve, içen birer kahve hadi.
İçeceğim hadi bakalım.
Tamam.
<laughs>
Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu deneyeceğiz.
İyi çalışırsa.
Kahveleri ben yapayım.
Tamam hadi yap. Esra bunun içini bir yıka.
Tamam.
Garaja baraja yazıyor bu neymiş ya?
Hı hı.
<laughs> Güle güle kullanın.
Karaca'dan öyle gitti.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Milyoncudan değil.
Öyle milyoncudan değil.
Allah kabul etsin.
Amin. Şimdi dedeme sürpriz yaptık Babalar Günü hediyesi için. Onun en sevdiği şey kahve olduğu için ona bir kahve makinesi aldık. Şimdi herkese kahve yapacağım. Bakalım makineyi hep birlikte deneyeceğiz. Karaca iyi mi değil mi? İyidir zaten. Kullandığımız şeyler. Yapalım.
Why do I make things complicated? Why do I lose all my control? I keep on letting my bad habits make us both come crashing to the floor. Something to save us, close but we're strangers. Feel like we're far apart. I'm stripping down new. I'm stripping down new. I'm stripping down new. This is not what we should be. Thought to get the best of me. This is not what we should be. Thought to get the best of me. I keep on holding things within me.
Şimdi dedeme kahve yaptıktan sonra çıktım. Ablama gideceğim. Orada size aldıklarımı da göstereceğim. Onunla görüşmüş olacağım. Havada güzel, çocuklar parkta oynuyor. Zaten buralar çok kalabalık olmadığı için. Şimdi maskemi açtım. Diyorum. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Bu videoyu başlamak için çok fazla uğraştım. Umarım devamını getirebilirim.
I'm stripping down new. This is not what we should be. Thought to get the best of me. This is how we should be. Thought to get the best of me.
Şimdi hemen tişörtlerle başlıyorum. Bir sürü böyle basic tişört aldım. Bunlar hep bahçeye inerken giymek için. Hem de böyle kot üstüne akşamları yürürken giymek için. Malum koronadan dolayı da pek dışarı çıkmıyoruz. Bunların rengi krem. Böyle pamuklu bir kumaşı var. Ve ben böyle bir spor tişörtleri giymeyi çok seviyorum. Çünkü günlük kullanımda çok fazla rahat ediyorum. Bu yüzden bir tane bunu aldım. Bir tane de böyle yeşil renkli bir tane sweatshirt aldım. Boyu, kolları yine bol kesim. Çünkü ben seviyorum ya. Bol giymek, salaş giymek bir alışkanlık gibi bir şey oldu. Böyle artık daha dar giyinesim gelmiyor. Bunun da önü böyle fermuarlı.
Böyle rengine vuruldum bunun da. Çok güzel rengi bence. Ama videolarda tam olarak renkler belli olmuyor. O yüzden nasıl çıkıyor bilmiyorum. Çok uğraştım ama kamera illaki daha canlı gösteriyor rengini. Bunun da rengi çok güzel. Çok tatlı bir rengi var. Çok soft. Yeri o kadar yumuşak ki size anlatamam. Bunun çok güzel. Bir de kırmızı etiketli olunca dayanamadım. Hemen aldım. Her renk tişört aldım. Şöyle göstereyim. Bunlar XS bunun bedeni ama kesimleri çok bol. Yani bilmiyorum. Böyle güzel bir tişört. Bu da nasıl bir renk abla ya? Bunun rengi tam olarak ne diye geçiyor? Mercan değil. O mercana yakındı.
Bilmiyorum, çok açık bir şeftali rengi gibi duruyor. Böyle çok tatlı aslında ama yani kayısı biraz sarıya dönük mü?
Değil mi? Açık. Kayısı rengi gibi mi?
Koyu kayısı mı? Yani olgunlaşmış <laughs> kayısı mı?
Yani <laughs> turuncunun soft versiyonu gibi.
Evet, aynen aynen öyle.
Yani başka daha nasıl anlatılır bilmiyorum. Bu da düz bir tişört.
Aynen öyle.
Şöyle göstereyim. Bunun da bedeni küçük ama kesimlerin hepsinin çok boldu.
Turuncu renkte far renkleri olur ya. Yani o tarz bir şeye benziyor.
Değil mi?
Farlarımızın rengine benziyor. Evet, aynen.
Yani böyle çok tatlış bir rengi var. Ki bunları videolarda üstümde göreceksiniz. Kıyafetler bu kadardı. Ama en çok beğendiğim şey hiç giymediğim şeyler ama giymeyi de çok istediğim, <laughs> arzu ettiğim şeyler. Topuklu bir tane terlik aldım. Bunu normal çarşıda gezerken gördüm ama çok güzel. İnternette de aslında satışları var. Ama ben denemeden bir şey almayı tercih etmiyorum. Şöyle göstereyim. Çıkıyor. Güzel çıkıyor. Ama çok rahat. Yani normalde asla giyemem. Günlük. Ama buna bayıldım. Normalde şıpıdık terlik giymeyi çok severim ama bunlar da favorim. Şimdi bir daha ayakkabıdan gideyim. Bir de AVM'ye gittiğimde Nike'a baktım. Spor ayakkabı olarak. Kendime her yaz bir beyaz spor ayakkabı alıyorum. Çünkü eskiyor yani. Nasıl eskiyorum bilmiyorum ama bu Nike'ın klasik modellerinden. Çok da rahat kullanacağımı düşünüyorum. Bunu da yine şöyle göstereyim. Linkini bulursam aşağıya eklerim. Almak isterseniz. Sonra bir de malum artık kafelere gitmediğimiz için yani bilmiyorum, en azından ben tercih etmiyorum. Dışarıda böyle bir hastalık varken gidip de dışarıda kahve içmek mantıklı gelmiyor en azından. Kahve dünyasına gittim. Kahve dünyasında böyle bir tane seti vardı. Ben de French press olmadığı için almayı tercih ettim. Hem filtre kahvesi hem bardağı hem de French press'i 80 liraya gibi bir fiyata aldım.
Bence gayet uygun. Evde yani dışarıda niye kahve içelim ki zaten? Hastalık varken bilmiyorum yani. Kendi evinizde durun. İhtiyacınız olmadığı zaman çıkmayın. Mesela ben çıktım ama sabah saatlerinde çıktım. Çok kalabalıklaşmamıştı ama artık öğlene doğru kalabalık olmaya başlamıştı. O zaman da işim bittiği için zaten eve dönmüştüm. Aldıklarım da bu kadar. Başka da daha bir şey almadım. Gayet de yeterli. İhtiyacım olanları aldım sadece. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Aslında ilk defa böyle bir video çektiğim için de heyecanlıyım. Çünkü hiç aldıklarımı paylaşmamıştım. Ne Instagram'da ne de böyle YouTube'a video çekmemiştim. Ama benim için de güzel bir deneyim oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir aldıklarımı. Böyle anlatmak istedim. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.